Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Türkiye, Yunanistan'ın talebi üzerine ölen makinistin babasını iade edecek. Yunan istedi, Türkiye verdi. Yunanistan'da yaşanan ve elli yedi kişinin hayatını kaybettiği kazada ölen makinist Nikos Nampantis'in Türkiye'de cezaevinde bulunan babası Dimitrios Nampantis, Yunanistan'a iade edilecek. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın onayı ile Dimitrios Nampantis'in, iki ülke arasındaki hükümlü nakline yönelik anlaşma çerçevesinde cezasının geri kalan kısmını Yunanistan'da infaz edilmek üzere gönderileceği öğrenildi. Yunanistan'da meydana tren kazasında hayatını kaybeden makinist Nikos Nampantis'in babası Dimitrios Nampantis, Edirne birinci Ağır Ceza Mahkemesi kararı doğrultusunda Tekirdağ cezaevinde bulunuyor. Yunanistan, Tekirdağ cezaevinde uyuşturucu kaçakçılığı suçundan hükümlü olarak bulunan baba Dimitrios Nampantis'in Türkiye'den iade edilmesini istedi. Dimitrios Nampantis, hükümlü bulunduğu Tekirdağ cezaevinden cezasının kalan kısmının infaz edilmesi için Yunanistan'a nakil olmak istediğine ilişkin dilekçe verdi. Adalet Bakanlığı'ndan edinilen bilgilere göre, baba Dimitrios Nampantis'in Türkiye'den Yunanistan'a nakline ilişkin verdiği dilekçesi Yunanistan Adalet Bakanlığı'na gönderildi. Yunanistan Adalet Bakanlığı'ndan cevap gelmesi halinde baba Dimitrios Nampantis'in Türkiye'den Yunanistan'daki bir cezaevine naklinin gerçekleştirileceği bildirildi.